Selam gençler, dalgaların genel özellikleriyle ilgili sorularımıza devam ediyoruz. Demiş ki türdeş bir esnek ortamda 10 saniyede 30 tane periyodik dalga üretilmiş. 10 saniyede 30 tane dalga üretiliyorsa 1 saniyede ne yapacaktır? 3 tane üretilecektir. Peki 1 saniyede üretilen dalga sayısına ne diyorduk? Frekans diyorduk. Yani frekansımız 3 Hz veya 3 saniye üzeri eksi 1 veya 3 1 bölü saniye. Peki n ne dalgalar oluşmuş? Tamam. Buna göre ardışık 8 dalga tepesi arası. Şimdi 8 tepe arası demek ne demekti arkadaşlar? Hep bir eksi şeklinde düşünüyorduk. 7 lambda demekti. Çünkü 2 tepe arası 1 dalga boyu. 3 tepe arası 2 dalga boyu. Hep bir eksi şeklinde gidiyordu. 7 tepe, 8 tepe arası demek 7 lambdayı neye vermiş? 56 santim vermiş. O zaman lambdayı da ne vermiş? 8 vermiş. O zaman sen frekansı biliyorsan, dalga boyunu biliyorsan neyi bulabilirsin? Hızını bulabilirsin. O zaman hız eşittir lambda çarpı f'ten. Lambdamız 8 ise frekansımız 3 ise hızımız nedir? 24 santimetre bölü saniyedir. Dalgaların periyodu 3 saniyedir. Hayır, frekansı 3'tür. Periyodu 1 bölü 3'tür. Dalgalar üzerinde aynı anda aynı hareketi yapan ardışık iki nokta arası. Şimdi arkadaşlar dalga üzerinde aynı anda aynı hareketi yapan demektense aslında şunu desek daha mantıklı, hoş olurmuş. Dalga üzerinde aynı genlikte aynı yöne titreşen, yani bütün her şeyle tıpatıp aynı olan iki nokta arası demek ne demektir? Orası işte senin için bir dalga boyu demektir. Çünkü dalgalar ne yapıyor? Her periyotta yeni bir dalga. Yani atıyorum şu bir dalga mı? Bunun aynısından ne yapıyor? İşte bunun aynısından bir dalga daha devam ediyor. O zaman dolayısıyla mesela aynı genlikte, yani denge noktasına aynı uzaklıkta, mesela şu noktanın uzaklığıyla şu noktanın uzaklığı aynı. Ve aynı anda aynı yöne doğru titreşiyorsa, yani her özellik olarak birbirinin aynısı olan iki nokta arası mesafe nedir bizim için? Bir dalga boyudur. Bir dalga boyu 7 santim demiş. Hayır, 8 santimdir. Dalgaların hızı 24'tür. Evet, sadece 3. öncülümüz doğru olacak. 12. soru. Aynı türdeş ortamda iki farklı kaynağın oluşturduğu bu dalgalar. Şimdi arkadaş ne diyor? Ortam aynı diyor, kaynaklar farklı diyor. Ortamın ne belirlediği şey neydi? Süratli, hızlı. O zaman aynı ortamda ise bunların hızları nedir? Hızları aynıdır. İki farklı kaynak, kaynaklar farklı kaynaklar ise ne yapıyordu? Periyot ve frekansı belirliyordu. O zaman bunların periyotları veya frekansları ne diyebilirsin? Birbirinden farklıdır diyebilirsin. T2'de farklıdır. Dalgaların frekansı arasındaki ilişki bilindiğine göre kaynakların oluşturduğu dalgalar ait hangileri karşılaştırabilirim? 1. Hızlarını karşılaştırabilirim çünkü nedir? Ortam aynıdır. Enerjiyi belirleyen şey nedir arkadaşlar? Hem ortam hem kaynaktı. Yani oluşan dalganın genliğiydi. Bana genlikler hakkında ne yapmamış? Bir yorum yapmamış. O zaman ben bunları kıyaslayamam. Peki frekanslar arasındaki ilişkiyi biliyor muyum? Biliyorum. Yani birincinin frekansı ikincinin kat katı veya periyodu kaçta bir olduğunu biliyorsam. Sonuçta hız eşittir lambda çarpı f'ten. Hızlar zaten aynıydı. Sen frekansları oranda biliyorsan oradan dalga boylarını ne yapabilirsin? Kıyaslayabilirsin, karşılaştırabilirsin. Cevabımız ne olacaktır? Cevabımız Ceyhan olacaktır.
13. sorulmuş. Gelmiş türdeş bir yayda ok yönünde ilerleyen yay dalgasının bir anlık görünümü vermiş. Diyor ki K, L noktaların titreşimi. Dalga nereye gidiyor? Dalga sağa doğru gidiyor. Ne yapabilirsin? Bir adım sonrasını çizebilirsin. Bu dalga birazcık ilerleyince ne yapacak? Bu dalga şöyle bir noktaya gelmiş olacak. Bir adım birazcık ilerlemiş hali. O zaman M noktası ne yaptı? M noktası bulunduğu noktadan ne yaptı? Aşağı doğru indi. L noktası bulunduğu noktadan yukarıya doğru titreşmiş oldu. K noktası da nereye geldi? Buraya geldi. Yani denge noktasından aşağı doğru ne yapmış oluyor? Titreşmiş oluyor. Veya bunu nasıl yapabiliyorduk? İşte bu dalga nereye doğru ilerliyorsa ne diyorduk? İlerlediği tarafta kendine yer açtığı için orayı yay ekseninden uzaklaştıracak. Yani bu yay ekseninden uzaklaşıp aşağı doğru inerken şu kısım yay eksenine geri dönecek. Şu üstteki dalga da yine bu yöne ilerlediği için burada kendine yer açacağı için L yukarı doğru çıkarken K yay ekseni eski yerine ne yapacaktır? Geri dönecektir. Yani cevabımız aşağı, yukarı ve aşağı olacak şekilde Bursa olacak. 14. sorumuz. Demiş ki dalgalarla ilgili ses dalgaları boyuna, elektromanyetik dalgaları da enine dalgalardır. Evet doğrudur. Ses dalgası sadece boyuna, elektromanyetik dalgaları sadece enine özellik gösterir. Ama mesela yay, su, deprem gibi dalgalar hem enine hem boyuna olabilir. Bir dalganın hızı sadece kaynağa bağlı. Tüh yalan. Bir dalganın hızı sadece neye bağlıdır? Ortama bağlıdır. Kaynağa bağlı olan nedir? Sadece periyotla frekanstır. Olmaz. Bir yay dalgaları mekanik dalgalardır. Evet, mekanik dalga ilerlemesi için ortama ihtiyacı olan dalgalardır. Dolayısıyla yay nedir? Bir mekanik dalgadır. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Gergin bir iple oluşturulmuş şekildeki dalga ilerliyor. Kesinlikle doğrudur. A uzunluğu dalganın genliğidir. Genlik neydi arkadaşlar? Genlik bir tepenin veya bir çukurun denge noktasına olan uzaklığıydı. Dolayısıyla A bunun genliğidir. 2B uzunluğu dalga boyudur. Şimdi B neresi arkadaşlar? B genişlik. Bir tepenin veya bir çukurun işte neyi genişliği. O zaman dalga boyu neydi? Bir tepe artı bir çukurdu. Dolayısıyla dalga boyumuz ne olacak? 2B olacak. Doğrudur. A uzunluğu B uzunluğuna eşittir. Nereden bileyim ben? Öyle bir kaidemiz var mıdır? Yoktur. Kesinlikle doğru olan 1-2 Ceyhan olacak. Demiş ki özelliği değişmeyen özdeş birim karelere ayrılmış. Aynı esnek ortamda. Aynı ortam diyorsa arkadaşım ne demek istiyor işte sana bak diyorum ki hızları ne? Hızları eşit. Buna dikkat et. Hızı belirleyen sadece ortamda, ortamlar aynı olduğu için hızlar eşittir. Ne yapmış? Bak oradan dalga boyunu bulmanı istiyor senden. Şöyle düşün. Burası dalganın en üst noktasıysa, burası da en alt noktasıysa bizim denge noktası dediğimiz nokta ne olacak? Bu ikisinin tam ortasında yani. Denge noktamız neresi? Denge noktamız burası. Denge noktası. Aynı şekilde bu da dalganın en üst seviyesi, bu da en alt seviyesi ise denge noktası neresidir? Tam ortasıdır. Dolayısıyla arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Bir tam dalga neyden oluşuyordu? Bir tepe artı bir çukurdan oluşuyordu. Yani şurası benim için bir tam tepedir. Burası da benim için bir tam çukurdur. O zaman dalga boyu dediğim şey 1, 2, 3, 4 birimdir. O zaman bunun dalga boyu, K'nın dalga boyu 4 birim.
L'ye bakarsanız şurası nedir arkadaşlar? Şurası sadece bir tepedir. 1, 2, 3, 4 birim tepe. O zaman 4 birim tepe ise bir de 4 birimlik çukuru olacak bunun. Şunun şu şekilde devam ettiğini düşünün. O zaman L'nin dalga boyu ne kadar olacaktır? 8. Veya ard arda gelen iki çukur. Mesela şurası çukur, şurası çukur. En alt noktalar. O zaman ard arda gelen iki çukur arası mesafe benim için neydi? Bir dalga boyuydu. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim. Dalga boylarını biliyorum. Formüle gelelim. Sonuçta hız neydi? Hız lambda çarpı F'te. Bunların süratleri hızları eşit mi? Evet. Dalga boyu kaç? 4. Frekansı neyi bilmiyorum. L'nin dalga boyu kaç? 8. Frekansı neyi bilmiyorum. Ama sonuçta bu ikisinin çarpımında hızı verecek. Ortam aynı olduğu için hızları da ne? Eşit. Buradan K'nın frekansının L'nin frekansının oranı ne çıkacaktır arkadaşlar? 8 bölü 4'ten 2 olarak bulacağız. Cevabımız Denizli olacak. X, Y dalganın titreşim ve hareket yönleri sırasıyla şekil 1 ve şekil 2'de verilmiş. Bakıyorum hareket yönüyle titreşim yönü birbirine ne arkadaşlar? Dik X dalgası. O zaman birbirine dikse bu nasıl bir dalgaydı? Bu enine bir dalgaydı. Y dalgasında ise hareket yönüyle titreşim doğrultusu aynı. Aynı ise bunlar nasıl bir dalgaydı? Bunlar ise boyuna bir dalgaydı. X dalgası elektromanyetik dalgadır. Evet, elektromanyetik dalgalar enine dalgalardır kesinlikle. Olabilir mi? Olabilir. Y dalgası boşlukta yayılabilir. Y ne? Boyuna bir dalga. Boşlukta yayılabilen kim? Elektromanyetik dalgalar. Elektromanyetik dalgaların ise hepsi neydi? Enineydi. Yani boyuna özellik taşıyan elektromanyetik dalgamız yoktur. Y dalgası ses dalgası olabilir. Evet, ses dalgası boyuna bir dalgadır. Olabilir mi? Olabilir. Cevabımız 1 ve 3 Ceyhan olacaktır. 18. sorumuz. Temel kavram haritası verilmiş. Diyor ki hatasız çıkarsan nereden çıkarsın? Yani hepsine hatasız cevap vereceğiz. Dalga titreşim hareketiyle ortama aktarılan enerjinin bir yerden başka bir yere iletilirken esnek ortamda oluşan şekil değişikliğidir. Doğru mudur? Evet, doğrudur. Dalgalarda mantık nedir? Bütün dalgalar enerjinin bir yerden başka bir yere taşınmasıdır. O sırada ne yapar? Ortam molekülleri dalgayla beraber sadece olduğu yerde titreşerek titreşim hareketi ilerler. Orada moleküller ne yapmaz? Hareket etmez. Dalga kaynağı eşit zaman aralığında eşit sayıda dalga üretiyorsa elde edilen dalgalar periyodik dalgalar olarak tanımlarız. Doğrudur. Periyodik dalgalar demek ne demek? Sürekli tekrar eden, aynı periyotta tekrar eden. Yani eşit zamanlarda eşit sayıda dalga üretecek. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre kaynağın frekansı denir. Hayır arkadaşlar, bir dalganın oluşması için geçen süreye kaynağın neyi denir? Periyodu denir. Periyot denir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Cevabımız, yani çıkışımız neresi olacak? 2 nolu çıkış Bursa olacaktır cevabımızda. 19. soru. Hangisi artı x yönünde? Şimdi dalganın bu tarafı aşağı doğru iniyorsa arkadaşlar diğer taraf ne yapacaktır? Uzaklaşacaktır. Yani tam ters yönde titreşecektir. Ve yay ekseninden uzaklaşan taraf sol taraf olduğu için bu dalga nereye doğru ilerliyordur? Sola doğru ilerliyordur. Çünkü ne yapacaktır? Kendine sola doğru yer açmaya çalışıyor. Yani neresi yay ekseninden uzaklaşıyorsa dalga o tarafa gitmeye çalışıyor. Diğer tarafta yay eksenine geri dönüyordur. Dolayısıyla birinci dalgamız eksi x yönünde hareket ediyor.
İkincisi burası aşağı iniyorsa burası yukarı çıkacak. Neresi yaydan uzaklaşıyor? Sağ taraf. O zaman demek ki bu adam nereye gidiyor? Artı x yönüne hareket ediyor. Burası yaydan uzaklaşıyorsa diğer taraf y eksene geri dönecek. O zaman sol taraf yaydan uzaklaştığı için bu da nereye gidecek? Eksi x yönüne. Artı x yönüne giden kimdir? Yalnızca L'dir. Cevap Bursa'dır. Hangileri doğrudur? Tüm dalgalar ancak maddesel ortamda yayılabilir. Hayır. Sonuçta elektromanyetik dalgalarımız var. Onlar boşlukta ne yapabiliyor? Yayılabiliyor. Dalga bir periyotluk sürede dalga boyu kadar ilerler. Evet, bütün dalgalar ne yapar arkadaşlar? Bir periyotta, yani yeni bir dalga oluşuncaya kadar oraya yeni bir dalga geleceği için onun boyu kadar ne yapar? İlerler. Dalgalar ilerlerken içinde bulunduğu ortamda aynı yönde taşırlar. Hayır, dalgaların en önemli özelliği orada taşınan, hareket eden titreşimin kendisidir. Ortam molekülleri ne yapmaz? Sürükleme. Sadece olduğu yerde ne yapar? Enerjiyle beraber yukarı aşağı işte titreşirler veya öne arkaya doğru titreşirler. Ama moleküller ne yapmaz? Hareket etmez. Hangisi kesinlikle doğrudur? Titreşim doğrusuyla hareket doğrultusu çakışır. Boyuna dalgalarda. Şimdi boyuna dalga neydi arkadaşlar? İlerleme doğrusuyla titreşim doğrusu aynı olan dalgalar. Dolayısıyla bunlar nedir? Evet, ilerleme doğrusuyla titreşim doğrusu çakışır. Enine dalgalara göre daha fazla enerji taşırlar. Hayır, sonuçta taşıdığı enerjinin bir özelliği, yani enine veya boyuna olmasıyla bir alakası yoktur. Tüm elektromanyetik dalgalar boyuna mıdır? Hayır, külliyen yalan. Tüm elektromanyetik dalgaların hepsi nedir arkadaşlar? Hepsi üstüne üstlük enine dalgalardır. Yani cevabımız kesin doğru olan nedir? Yalnız bir Adana olacaktır. 22. sorumuz aynı ortamda diyor arkadaşlar. Aynı ortam diyorsa neler aynıdır? Hızları aynıdır arkadaşlar. Hızlar aynıdır. Peki hız eşittir neydi? Lambda çarpı F'ti. Hızlarımız aynıysa o zaman bana frekansları sormuş. O zaman dalga boyuyla nasıl orantılı olacak? Ters orantılı. Dalga boyu büyük olanın frekansı küçük, dalga boyu küçük olanın frekansı büyük olacak. O zaman dalga boyunu bulacağım. Şimdi baktığımız zaman şurası nedir bizim için? Bir tane tepedir. Bir tepesi 4 ise bunun bir de çukuru olacak aynı şekilde. O zaman bunun dalga boyu kaçtır? 8'dir. İkinci şekle geldiğim zaman tepesi 2 birim, çukuru 2 birim. O zaman bir tam dalgasına kadar tam dalgası 4 birim. Burada bir tepe 3, çukuru da 3 olduğu için bunun dalga boyu kaçtır? 6'dır. Frekans da ters orantılıydı. O zaman dalga boyu en büyük olan birincinin frekansı ne olacaktır? En küçük olacaktır. Dalga boyu en küçük olan ikincinin de frekansı en büyük olacaktır. Cevabımız Bursa olacak. Şekildeki antenden sabit frekansta elektromanyetik dalga yayılıyor. Buna göre KL nokta anten elektromanyetik dalganın hangileri kesinlikle farklıdır? Hız neye bağlıydı arkadaşlar? Hız sadece ortama bağlıydı. Dolayısıyla K'da L'de hava ortamında aynı ortamda ilerliyor. Aynı ortamda olduğu için bunların hızları kesinlikle nedir? Aynıdır. Yani farklı değildir. Frekans kaynağa bağlıdır. Zaten aynı kaynaktan çıktığı için bunların frekansı da zaten hep aynı olmak zorunda. Ama kaynaktan uzaklaştıkça ne yapıyor arkadaşlar? Bu enerji giderek azalıyor. Veya buradan yaymış olduğu enerji ne yapıyor? İşte şu kadar moleküle etki ederken biraz sonra daha geniş. Aynı enerji biraz sonra daha fazla moleküle verdiği için uzaklaştıkça işte molekül başına düşen enerji azaldığından dolayı genlik ne yapıyor? Giderek azalacaktır. Farklı olan nedir? Sadece genliktir. Cevabımız Ceyhan olacaktır. 24. sorumuz.
Bir ucu sabitlenmiş türdeş bir yayı yatay düzlemde gererek hangileri atma ve dalga oluşturma işlemini oluşturur? Hangisi atma, hangisi dalga? Şimdi atma ile dalganın arasındaki fark nedir arkadaşlar? Şudur. Atma tek hamlede oluşan şekil değişikliğidir. Mesela sadece bir tepe atmadır. Sadece bir çukur atmadır. Dalga ise nedir arkadaşlar? Sürekli onun tekrar etmesidir. Yani bir tepe artı bir çukurdan oluşmasıdır. Yani tek hamlede oluşturmadığımız şekil değişikliği. Yalnızca sağa çekip tekrar aynı yere getirmek ve hareketi tekrarlamak. Arkadaşlar burada önemli olan şey nedir? Hareketin tekrarlanmasıdır. Sen onu sağa çektin, bir tepe oluşturdun. Sonra bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. İşte ne yaptın burada sen? Bir dalga oluşturdun. Yani aynı olayı tekrar ediyorsan dalgayı oluşturmuşsun demektir. Sağa ve sola çekip hareketi tekrarlamak. Tekrarladın mı? O zaman yine dalga oluşturdun arkadaşım. İleri ve geri çekip hareketi tekrarlamak. Tekrarladın mı? O zaman ne yaptık yine? Dalga oluşturmuş olduk. Dolayısıyla üçü de nedir bizim için? Üçü de arkadaşlar dalgadır. Atma olması için ne olması lazım da hareketi tekrar etmemek. Mesela sağa çekip geri getirip bitti. Olayı orada bitiriyorsun. Bitirdiğin zaman ne yapıyorsun? Tek hamlede bir şekilde değişiklik oluşturduğu için ne yapmış oluyorsun? Bir tane atma oluşturmuş oluyorsun. Olay tekrarlanırsa dalgaya dönüşmüş oluyor. Bir enine dalganın ilerleme yönü X, Y, Z koordinat sisteminde artı Y yönündedir. Yani dalga buraya doğru gidiyor. Nasıl bir dalga arkadaşlar? Enine. Enine dalga demek ne demek? İlerleme doğrusu, titreşim doğrusu birbirine dik. O zaman bu adam hangi doğrultuda ilerliyor? Y. O zaman titreşim doğrusu ne olacak? Buna dik. Buna dik olanlar ne? Ya X'tir ya da Z'dir. O zaman herhangi bir noktada titreşim yönü ne olabilir? Ya X ya da Z yönünde olabilir. Eksi X artı X veya artı Z eksi Z olabilir. Ama ne olacaktır? 1 ya da 3 olacaktır. Sonuçta ben orada titreşiyor da o anda nereye doğru titreşiyor? Belki şu yukarı doğru gidiyordur. Belki aşağı doğru gidiyor. Yani şöyle bir dalga da olmuş olabilir. Veya Y doğrultusunda olacak şekilde ne olabilir? İşte buna dik şöyle Z doğrultusunda da ilerliyor ve buna dik olarak ne yapmış olabilir? Titreşmiş olabilir. Yani enine dalga olduğu için ilerleme yönüyle titreşim yönü birbirine dik olması gerekiyor. Birim karede özdeş olduğu özelliği değişmeyen aynı ortamda. Aynı ortamda ne diyor? Yapıştır. Hızları aynı diyor. Peki buna göre hangileri L'ninkinden küçüktür? Bir kere hızları küçük olamaz arkadaşlar. Niye? Sonuçta bunların aynı ortam olduğu için hızları nedir? Eşittir. Ama bakıyorsun ki K'nın dalga boyu 4 birim, L'nin dalga boyu ise 8 birim. Yani K'nın dalga boyu L'ye göre nedir? Daha küçüktür. Peki hız eşittir lambda çarpı F'i kullanırsak hızlar aynı olduğu için dalga boyu ile frekans nasıl orantılı? Ters orantılı. Dolayısıyla K'nın dalga boyu küçük olduğu için K'nın frekansı daha büyük, L'nin frekansı daha küçük olacak. Frekansla da periyot ters orantılı olduğu için ne olacaktır? O zaman bu sefer L'nin periyodu büyük, K'nın periyodu küçük olacaktır. K'nın neleri L'den daha küçüktür? K'nın arkadaşlar bir periyodu, 2 de dalga boyu nedir? Daha küçüktür. Frekansı ise ne? Daha büyük. Cevabımız yalnız 2 Bursa olacaktır. 27. sorumuz.
Mikrodalgalar, ses dalgaları, X ışınları, titreşim doğrultuları ve taşıdığı enerjiye göre sınıflandırmak istiyoruz. O zaman mesela mikrodalgalar nedir arkadaşlar? Elektromanyetik dalgadır. X dalgası nedir? Elektromanyetik dalgadır. Elektromanyetik dalgaların hepsi nedir? Enine dalgalardır. Ses ise nedir arkadaşlar? Boyuna bir dalgadır. Yani bunlar artı olacak. Taşıdığı enerjiye göre mekanik ve elektromanyetik olarak sınıflandırırsak mikrodalgalar ve X ışınları elektromanyetik bir dalga sınıfına girer. Yani ilerlemesinin ortama ihtiyacı yoktur. Ses ise nedir? Ses ise mekanik bir dalga sınıfına girecektir. Şıklardan bakalım. Denizli doğru cevabımız olacak arkadaşlar. 28. Sarmal bir yayda oluşan atmanın bir anlık görünüm şekildeki verilmiş. X, Y, Z enerjinin hangileri doğru verilmiştir? X nedir arkadaşlar? Bir tepenin veya bir çukurun denge noktası olan en uzak uzaklığı. Yani burasına ne diyoruz? Genlik diyoruz. X nedir? Genliktir. Y nedir? Sadece bir tepenin veya bir çukurun genişliğidir arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Genişlik. Hatta işte genişliğin iki katı bana neyi verir? Dalga boyunu verir. Z ise nedir arkadaşlar? Z ise herhangi bir noktanın ya dalga üzerindeki hani en uç noktaların değil de herhangi bir noktanın denge noktasına olan yani y ekseni olan uzaklığı ise onların nedir? Uzanımıdır. Zaten genlik dediğimiz şey de o uzanımın alabileceği en büyük değer. Yani en uç noktanın değerdir. Dolayısıyla Z de bizim için ne olacaktır? Uzanım olacaktır. Cevabımız Denizli olacak. İp dalga yayılma yönü ok yönünde verilmiş. Buna göre hangileri gösterildiği anda denge konumundan uzaklaşır? Bakalım şimdi arkadaşlar dalgamız sağa doğru gidiyorsa şu zaten en tepe gidebileceği daha yukarı bir nokta yoktur. Yani dalga sağa gitse solda gitse ne yapacak? Aşağı doğru. Veya bunu nasıl yapabilirsin? Dalganın bir süre sonra ilerlemiş. Bu yöne ilerliyor ya, bir süre sonra ilerlemiş halini çiz. Yani şu dalgayı ne yap? Bir tık ileri al. Bu dalga ilerledi ilerledi. Bir tık sonra şuraya geldiğini düşün. O zaman P nereye gelecek? P aşağı doğru titreşecek. Z aşağı doğru titreşecek. Y yukarı doğru titreşecek. X aşağı doğru inecek. Hangileri denge noktasından uzaklaşır? Denge noktası dediğimiz neresi arkadaşlar? Yay ekseni. Yani yay ekseninden uzaklaşacak. P yay eksenine yaklaşıyor. Z evet oradan uzaklaşıyor. Y de o yaydan uzaklaşıyor. X ise oraya yaklaşıyor. Yani denge noktasından uzaklaşan nedir? Z ve Y'dir arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktır. 30. ve son sorumuz. Demiş ki hangileri tüm dalgalar için ortak özelliğidir? Enerji taşıma. Evet, bütün dalgaların amacı mekanik, elektromanyetik hangi dalga olursa olsun her türlü dalganın amacı nedir? Enerjinin bir yerden başka bir yere taşınmasının bir özelliğidir. Hızların ortam özelliğine göre değişmesi. Evet, bütün dalgalarda hız neye bağlıydı? Sadece ortama bağlıydı. Doğrudur. Ortam oluşturan taneciklerin titreşim doğrultusuna dik olması. Dikse arkadaşlar bu nedir? Bu enine dalganın özelliğidir. Ama boyuna dalgada ne olabilir? İlerleme yönüyle titreşim yönü birbiriyle aynı olabilir. Dolayısıyla bütün dalgalar için ortak dediği için onu kabul edemeyiz. Cevabımız 1 ve 2 Denizli olacak. Evet arkadaşlar, dalgaların genel özelliklerini burada bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.